Merhaba arkadaşlar, ben Şeyma Doğru. Ben sizlere tasarım desenlerini anlatacağım. Tasarım deseni nedir? Gang of Four topluluğu tarafından yayınlanan tasarım desenleri, nesne yönelim programlarında karşılaşılmış, tasarım sorunları üretilmiş optimum çözümleri olarak tanımlanabilir. Böylelikle program tasarımcıları programlarını tasarlarken nelere dikkat etmeleri gerektiğini veya bir problemle karşılaştığında hangi pattern'la çözebileceğini daha iyi bilirler. Çünkü her hatada tekerleği yeniden icat etmek gerekmiyor. Daha önceden üretilmiş çözümler varsa daha kısa zamanda sorunları çözmek için bu patternları kullanabiliriz. <clears throat> Tasarım desenleri bizlere daha yönetilebilir ve daha okunabilir kod yazmak konusunda avantajlar sağlıyor. Bunun yanında da performans ve geliştirilebilirlik konusunda da katkıları vardır. Eğer bir müşteri sizden mesela kodunuza ekleme yapmanızı istese, bu patternlara bağlı kalarak yazdığınız kodları ekleme yapmak, çıkartmak veya düzeltme yapmak daha kolay oluyor. Çünkü nerenin ne iş yaptığı belli, her şeyine kendine has bir görevi var. Class'ın olsun, nesnenin olsun. Kendine özel görevi olduğu için onlara bağlı kalaraktan ekleme veya çıkartma yapmak daha kolay oluyor. Şimdi bunlara birkaç örnek göreceğiz. Tasarım desenleri nelerdir? Ana başlık olarak tasarım desenleri üçe ayrılıyor. Creational Patterns, Structural Patterns ve Behavioral Patterns. Creational Patterns neymiş ona bakalım. Creational Patterns 5'e ayrılıyor. Nesnelerin oluşturulması ile ilgili patternlardır. Yani bu patternlar bu arada pattern'da bir sorun için üretilmiş, tekrar tekrar kullanılabilir çözüm demek. Bu patternlardan en popüler olanı Singleton. Şimdi size Singleton'ı biraz anlatayım. Singleton pattern en popüler tasarım deseni. Eğer bir nesnenin yapacağı işlemler sadece ve sadece parametrelere bağlı olarak değişiyorsa neden birden fazla üretelim bu sınıftan diyoruz. Bunun mantığıyla kullanılır bu singleton. Unutmayın ki her üretilen bir nesne bellekteki bir yer işgal etmekte. Biz yazılımcıların da en istemeyeceği şey belleği işgal eden yazılımdır. İşte bu kaynak tüketimini engellemek için bana bir tane yeter dediğimiz nesneleri singleton ile üretiyoruz. Kod örnekleri vermek isterdim ancak süremiz yeterli olmadığından kod örneklerini veremiyorum. Araştırırsanız güzel olur.
Şimdi Structural Patterns'a bakalım. Structural Patterns yani yapısal desenler nelermiş? Bu design pattern'da nesnelerin birbiriyle olan fiziksel ilişkilerini düzenlemek amacıyla kullanılıyor. Bunlar da adaptör, bridge, composite, dekoratör, facade, flyweight ve proxy oluyor. Bunların arasından da ben adaptörü size anlatmak istiyorum. Neymiş adaptör? Bunun tanımını size somut bir örnekle vermek istiyorum. Uygulamanız bir optik okuyucu cihazından gelen verileri alsın. Bu cihazın API'sini kullanarak söz konusu veri okuma işlemini yapıyorsunuz. Eğer istemciniz bu API'ye göre yazarsanız o zaman sadece o uygulama sadece o cihaza göre çalışacak. Bunu istemeyiz yani diğer cihazlarda da çalışmasını isteriz bu yazdığımız kodun. Sabit bir cihaza bağlı olmasını hiçbir yazılımcı istemez. Bu da demek ki üçüncü parti bileşeninin arayüzünü istemcinin beklediği arayüze dönüştürmemiz çok daha mantıklı olacak. Bunu <clears throat> gerçek hayattan bir örnekle vereyim size. Mesela tatil için İngiltere'ye gittiniz. Otele girdiniz, baktınız ki telefonunuzun şarjı bitmiş. Şarjı takacaksınız telefonunuzu, bakıyorsunuz ki şarjınızın ucuyla priz uyumlu değil. Farklı giriş yerleri var. O zaman ne yaparsınız? Duvarı değiştiremezsiniz. Elinizdeki bütün elektronik aletlerin fişlerini de değiştiremezsiniz. Bu sefer ne yapacaksınız? İkisini birbirine uyumlu hale getirecek bir adaptör kullanacaksınız. Bu gerçek hayatta da adaptör olarak geçiyor. İkisini birbirine bağlayacak uyumlu bir adaptör gerek. İşte adaptör pattern'da class ve interface'leri birbirine uyumlu yapıyor. Diğer cihazlarla kodlarımızı birbirine uyumlu hale getirebiliyoruz bu sayede. Adaptör de buydu. Şimdi Behavioral Patterns'tan bahsedeceğim. Nedir Behavioral Patterns? Bir değer, durum ya da algoritma değişikliği meydana geldiğinde nesnelerimizin bu değişikliğe karşı nasıl bir tepki vereceği o nesnenin davranışı. O halde şöyle söyleyebiliriz. Değişen şeylere karşı değiştirilebilir bir altyapı sağlayabilen tasarım desenleri bu kategori altında yer alabiliyor. Hem geliştirilebilir hem değiştirilebilir altyapı sağlayan tasarım desenleridir bunlar. Bunların arasından da Command'a bakmak istiyorum. Command amaç sırasıyla takip edilebilir bir talep sırası oluşturmak. Bu sayede girdi veya çıktı ne olursa olsun ana yol hep aynı kalıyor. Problemi anlamak için gerçek dünyadan şu örnek ile karşılaştırabiliriz. Ordu. Orduların işleyiş biçimi az önce anlattığım şekilde bir çözüm yolu barındırıyor. Yapılacak işlere komutan karar verir. Kimin ne iş yapacağına dair emirler hazırlar. Birden fazla da emir verebilir. Bu emirleri bir ast aracılığıyla gerekli kişilere iletiyor.
Buradaki emir taşıyıcısı emirin ne olduğuyla ilgilenmez. Sadece bildiği tek şey emirin kime ulaşması gerektiği. O zaman çözüm yolu parçaları belli oluyor. Emiri alacak olan nesne inşa edilmeli. Her emrin ortak bir arayüzü olmalı. Her emir hangi nesnenin alıcı olduğunu bilmeli. Çünkü emir yalnızca alıcısı tarafından gerçekleştirilebilir olmalı. Emiri iletmesi için bir nesne inşa edilmeli. Bu nesne emir dışında hiçbir şey bilmemeli. Yani tek amacı o olacak. Burada gördüğünüz gibi mesela yine Singleton da bunun içine giriyor. En sondaki aşamada sadece onu bir işi yapacak. Onu biliyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Daha fazla bunları araştırmanızı da isterim. Çünkü çok işinize yarayacak yazılım dünyasında. Dediğim gibi dünya standartlarında kod yazabilmemiz için gerekli olan bir şey. Kodunuzu herkesin okuyabilmesi için, temiz kod olabilmesi için veya her şeyi geçtim, sizin kodunuzda hata çıktığında, böyle yazarsanız büyük ihtimalle de çıkmaz da, hata çıktığında veya değiştirmek, ekleme yapmak, çıkartma yapmak istendiğinde sizin işiniz daha çok kolaylaşacak. Hatanın, şeyin, eklemenin, çıkarmanın nerede olduğunu hemen bulup tek bir işlemle, yani kodun başka yerleriyle oynamayarak, sadece eklemek istediğiniz şeyi ekleyerek veya çıkartmak istediğiniz şeyi çıkartarak hemen işlemi bitirebilirsiniz. Bu sizin işinizi kolaylaştıracak ve daha kaliteli kod yazmanızı sağlayacak bir yöntem. Ben bunu size anlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.